Yabani yeni bölümünde heyecan yine dorukta olacak. Yaman Ali'nin Rüya'ya kolyeyi geri iade etmesi Rüya iyi olduğu kadar, Yaman Ali'yi de derinden üzecek olsa da maalesef Yaman Ali geri adım atmayacak. Kardeşi için aşkından vazgeçmesi Rüya'yı derinden etkileyecek. Öte yandan Alaz ise Yaman'ın Rüya'dan uzak durduğunu görünce bu durum hoşuna gidecek ve Yaman Ali'ye adım atacak. Ayrıca Çağla'nın başına gelenler kardeşleri bir araya getirecek ve maalesef Yaman'ın başı Rüzgar'dan ve Çağla'dan sebep belaya girecek. Çağla ise büyük travmalar sonucu bir süre kendine gelemeyecek ve psikolojik tedavi görecek. Öte yandan Yaman Ali Umut'un bıraktığı notla yerle bir olacak. Hem acı hem sevinç hepsini bir arada yaşayacak ama zamanla Umut'un başına gelenlerin altında başka şeylerin olduğu gerçeğiyle karşı karşıya kalacak ve işler içinden çıkılması zor hal alacak. Analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla analiz videosu için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.